Merhaba arkadaşlar, ben Direnç. Bugün bölümümüzde Yüksel Beşiktaş. Biliyorsunuz Beşiktaş 1903 yılında kurulan, logosu böyle ve hayvanı kartal olan siyah beyazlı bir takımdır.
Yok, ben Bursa'ya yaylaya geliyorum. Sonra kaymaklar yapıyor.
Ve bunun için Vodafone'a girmenizi, Yüksel Beşiktaş demenizi benim için yeterli olur.
Bunlar Ankara'da Yemeği'de. Bunlar oluyor, kaymak En güzel kaymağı bana verirler.
Lütfen Beşiktaşlı izleyicilerimize söylüyorum.
Sen hatırlıyor musun?
Kara Kartal, Kara Kartal,
Evet. Sen hatırlıyor musun?
Kara Kartal'a destek verin.
Sen
Ve böylece siz de Beşiktaş taraftarı olduğunuzu kanıtlayın. Eğer videoya 5000 like gelirse sizin için özel ama özel bir sürpriz video yapacağım.
Şöyle gel gel hatırlıyorum.
Bir yanın yıldız, efsaneler yerde sürünsün.
Ve böyle işte arkadaşlar. Abone, like atın. Galatasaraylı, Fenerbahçeli, Trabzonsporlu, diğer takımlarla arkadaşlar ne olur abonelikten kesmeyin. Dislike atmayın, like da atmayın, yorum da yazmayın. Yorum yazabilirsiniz isterseniz ama kötü yorum yazmayın. İşte sizi marş ve logo ile baş başa bırakıyorum.
Sen kime ettin o?
Sen neredeysen oradayız biz. Ne dağlar engel ne de deniz. Sonunda ölüm bile olsa son nefeste bil ki senleyiz. Beşiktaşlıyız Beşiktaşlar, lay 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 lay, anlayamaz kimse bu aşkı. Lay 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 lay, eskisiz kopsa kıyamet. Siyah beyaz size emanet. Beşiktaşlıyız Beşiktaşlar, lay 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 lay, anlayamaz kimse bu aşkı. Lay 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 lay, eskisiz kopsa kıyamet. Siyah beyaz size emanet. Beşiktaşlıyız Beşiktaşlar, lay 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 lay, anlayamaz kimse bu aşkı. Lay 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 lay, eskisiz kopsa kıyamet.
Köye gidiyorsun.
Siyah beyaz emanet.
Yaylaya çıkıyorsun. Ha, köyde kalıyorsun.
Beşiktaş, lay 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 lay. Anlayamaz kimse bu aşkı, lay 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 lay.
Nerede oturuyorsun?
Etkisiz kopsa kıyamet.
Ha, o mahallede güzel.
Siyah beyaz emanet.
Kırıkhan dediğin yerde. Kırkhan şeyde mi?
Lay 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 lay
Fazla evin orada mı?
lay.
He.
Arkadaşlar dediğim gibi yorumlara yazın Beşiktaşlısınız eğer. Videoyu beğenin. Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzonspor atıyorum başka bir takım isterseniz beğenin.
Karakol değil değil.
Ama isterseniz beğenmeyin diyeceğimi isterseniz beğenmemeyi yapmayın.
Karakol lojmanlarını. Hmm.
Beğendiyseniz beğenin. Ama videoyu başka takımlara söylüyorum. Beğenmediyseniz beğenmeyin ve tıklamayın. Beğenin ya da yorum yazın beğendiyseniz ama kötü yorumlar yazmayın.
Ha, doğru.
İşte böyle arkadaşlar, Beşiktaşlıları videolarımı alabilirim.
Yok, gören yok.
Görüşürüz. Bay bay. Abone olup like atmayı, bay bay.